Herkese yepyeni bir vlogdan günaydınlar arkadaşlar.
Hayırlı günleriniz olsun inşallah.
Bugün annişimle beraber güne başladık.
Güne başladık.
Vloga da başladık.
Nereye başlıyoruz?
Vallahi çıkıyoruz şimdi. Ben sabah Zeyd'i kreşe götürdüm saat sekiz buçukta.
Aynen.
Ee, <laughs> annem de ne yapacağım?
<laughs> Çantamı düzeltmeye çalışıyorum. Ha, şöyle yapacağım.
Zeyd'i götürdüm, geldim, videomu editledim. Bulaşık makinesini falan boşalttım.
Hı hı.
Sonra hemen giyindim. Makyaj yapmadım bu arada. Sadece ruj yaptım anne yüzüme biraz renk gelsin diye. Ee, annemle çıktık şimdi. Nereye gidiyoruz Narin Hanım?
Ben günümü anlatayım. Ee, ben de her zamanki gibi günlük sabah rutinimi yaptım. Kızlar uyandım pijamalarımla, terliklerimle pıfıdı pıfıdı. Ondan sonra cilt bakımımı yaptım.
Hı hı.
Porelerimi temizledim. Ondan sonra günlük e, kremlerimi sürdüm.
Ee.
El bakımı yaptım. Çatır çatır çatır.
Oo, neler neler yapmış, neler neler.
Ondan sonra işte dünkü elbiselerimi giydim. <laughs> Niye ama? Sebep pazara gidiyorum çünkü.
Aynen, pazara gidiyoruz.
Kombinlerimi güzel öğlenden sonraya hazırlıyorum.
Aynen. Ama bu da güzel ki.
Ya bugünlük kombin.
Basic kombin güzel.
Böyle etekli metekli fistanlarımı güzelimi getirmiş.
Evet. Bu arada şakayla arkadaşlar, o kadar bakım tabii yapmadı.
Evet yani ben ve günlük rutin bakımı. Sağ yüzümü su, normal düz suyla yıkıyorum, sabunsuz dişimi fırçalıyorum, bitti.
Ay. Bu kadar.
Sonra da arada bir aklıma gelirse o B B krem var ya, Lux mu ne onun adı?
Evet, o güzel. Aynen. B B krem işte. C C kremi.
He, o böyle azıcık yüzümü parlak göstersin diye e, onu sürüyorum bu.
Evet.
Benim bakımım bu. Ama cildimde yok hiçbir şey işte.
Evet. Ya güzel güzel parlıyorsun canım.
Suyla yıkayayım.
Şimdi arkadaşlar biz pazara gidiyoruz. Ee, ilk bir pazarı gezelim anne.
Aynen.
Hem sebze pazarını hem kıyafet pazarını. Annem çünkü elbise bakmak istiyor.
Hı. Yeşilliklere
Ondan sonra <laughs> aynen yeşillik alırız. Ha, önce para çekeceğiz. İlk durak o.
para çekeceğiz. Pazarcı para şey kart kabul etmiyor.
Ay, evet. Sonra da başka yerlere girecektik herhalde, değil mi?
Ee, şeye falan da direkt gidelim. Daha yalnızken çünkü bir de oralara pek fırsatımız olmaz.
Nereye? Nereye?
O Zeyman Meyman var ya, e, o dükkanlara gidip çorap falan bakacağım.
Ha, evet, oralarda gidek. Evet. Üçe kadar vaktimiz var.
Aslında biraz
Zeyd kreşte zaten. Sara da evde Azat'la. Onlar uyuyor şu an.
Sara kalkar bir şoku geçirir. Bunlar beni eve attı. Çünkü Akif ona dedi ki sabah kalkacaksın evdesin. <laughs> Şimdi Akif'in dediği doğru çıktı.
Nasıl?
Şimdi plan yapıyor işte buraya gideceğiz, buraya gideceğiz.
Ha evet.
Akif de dedi ki hiç boşuna plan yapma, sen sabah kalkacaksın ki evdesin.
Yani doğru. Neyse. Hadi gidelim arkadaşlar. Size şimdiden iyi seyirler. Evet. Biz şu an pazara geldik.
Ama şunlar on euro mu?
Annişim burada bir şeyler bakacak kendine.
Aa, bunlar on euro. Bunlar güzel kız malları, hiçbir şey olmuyor kızlar.
Ein Stück zehn, zwei Stück fünfzehn diyor.
Aa, şu renk çok tatlıymış. Alsam mı mavi şalı?
Evet, tatlı ama bedenleri nasıl ki?
Bunlar herhalde genelde standart oluyor.
Küçük duruyor sanki.
Schaut ein bisschen eng aus. Ay anne, baksana şu lila sarıya. Çok tatlı.
Düğün var değil mi?
Çok tatlı duruyor.
Çok tatlı. Kaça bunlar?
Pelerini varmış. Bilmiyorum ki.
yirmi beş euro mu şoktayım şu an.
Aa evet. Çok güzel.
Hemen alırım.
Başka ne rengi varmış?
Ay şu renk de çok güzel.
Ah, voll schön.
Bunlar kaç numara, bedensiz mi?
Çok güzel anne.
Vallahi Allah mı kız, düğüne böyle giysem ayıp mı?
Sana yakışır.
Yok bana yakışır.
Şu renk geçen giydin, bu rengi alma bence.
Bir şu renk de çok güzel.
Yardımcı olabilirim.
Evet. Ha, merhaba.
Bunların bedeni var mı?
Merhaba.
Yoksa standart mı?
Yok, o standart.
Ne standart.
Bana da olur mu?
Olur.
Vallahi.
Olur mu?
Olur olur.
Olmazsa değişir. Zaten burada kalıyoruz da.
Değişebilirsiniz ama. Ama bak.
Aa olur olur. Şu lastik tam.
Boyu da kısa ya, tam sana olur gibi.
He ya yazık. Tam beni yerde sürülemez.
<laughs>
Hangi renk alayım? Burayla da çok güzel.
Bir tut bir üstüne. Dur bir gözlüksüz bakayım.
O sizi çok açar,
Şunu bir tutar
Ay çok
çok güzel.
mısın bir zahmet?
güzel. Anne bu renk sana çok yakışıyor biliyor musun? Ay gerçekten güzel bu.
Güzel.
Tık tıklarımı da getirdim Rümeysa.
Bence <gasps> aşırı güzel.
Das ist schöne Farbe.
Bence bu rengi al.
Schön gel.
<laughs> Ja, sehr schön.
Bence kauf diese Farbe ya.
Yarın düğün var, bunu alayım.
Die Farbe ist sehr schön.
Mhm.
Bu yirmi beş euro değil mi?
Hı hı.
Kızlar gerçekten sudan ucuz.
Çok güzel. Evet, güzel.
Yemin ederim gelin kendinize pazardan kapını giyin düğüne gidin. Ben de yarın öyle yapacağım.
Yani
Ben bunu aldım.
nasıl güzel.
Tamam.
Şunların bedenleri var mı?
Bu? Bu standart.
Bunlar stat. Tamam o zaman bunu da aldım. Şu mavi.
Aha, bu komşunun.
Ama olur mu ki? Gider mi?
Olur olur. Onlar bedenleri şey, bir de başka renk de alayım yanına.
O zaman iki tane al. İki tane alırsan on beş diyor ya.
Evet. Şu gri de mi güzel Rümeysa, sen seç birini de.
Ee,
Siyah mı?
Bu renk bakın diyorum ha.
siyah da basic. Aha.
O rengi siyah mı alayım?
Siyah da iyi. Lazım oluyor hep.
Baya bir tane yırtıldı zaten. Bir de şu var olsun.
Evet. Ay kameram kirli herhalde.
Ama on euro inanır mısın? Şunları şey New York'ta ben o yirmi euroya almıştım.
Evet. Kameram kirli.
Ama o da yazdı ama.
Nasıl sildim şu an. Bence siyah al o zaman, bir de mavi al.
Aynen onu alayım.
Tam yazlık.
Sen schön. Dur bakayım başka elbiselerde ne var?
Aynen. Ha bu adamın standıymış.
Aslan.
Hı hı.
Diese und diese. Ha bunu bu taraf ayrı, bu taraf ayrı mı?
Olmazsa değişim yaparlar.
Evet.
Ha tamam.
Hı hı.
Dur bakayım başka ne var Rümeysa?
Bak bakalım.
Olmaz ben burada dur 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 dur
O neymiş?
Evet, bak
Dolabımı bitireceğim.
Ya bak bu da ketenli şunlar.
Hmm. Takım. Sarı sarı.
Ana bu aynı elbise oradaki on beşti, burada on.
Da çok çok sarı.
Ama onun da malı başkaydı.
Aa evet. Farklı mıydı?
Bak şeyler burada.
Evet, abaya var.
Bak. Ha şöyle bak.
O da tatlı. Taşlı.
Ama şeyli daha güzel böyle üstü ceketli değil mi?
Hı hı.
Bunlar daha iyi. Bak şöyle bak.
Ha, bu senin aldığından.
Aynen kızlar bakın şu mavi rengi de çok güzelmiş.
Sen bunu almıştın.
Ben, ben şu rengi aldım.
İstemede giymiştin.
Ben nereye gidecektim de onu
Ay Lila'ya bak.
Bunlar da çok güzel.
Nasıl güzel.
Baksana. Hı.
Aşırı tatlı. Çok güzel.
Bana da yakışır değil mi?
Evet, yakışır sana.
<laughs> Allah Allah.
Sana her şey yakışır.
Bakalım yirmi beş hala yirmi beş bak. Ay çok güzel.
Niye?
Dur bir de taşlılarını görmüştüm Rümeysa.
Bu abayelerin.
Hı hı.
Ha yok, böyle şeyli var. Buraları böyle bantlı var.
Şifon mu? Hı hı.
Ha şu, şöyle şeyi de var. İki renkli ama sadesi daha güzel.
Evet. Çok güzel.
Bu taşlılar mi?
Ha, takı standı da varmış.
Şöyle var. Neyse eşarplı.
Nasıl?
Şöyle şeyli. Onlar da bu da çok zikzak.
Evet, yok güzel değil.
Evet, sadeleri çok güzel. Ama şu, şu lila çok tatlı.
Evet, lila güzelmiş.
Hmm. Bunlar da normal mi? Ha, şu taşlı taşlar da çok modada bu arada.
Aynen.
Şöyle boncuklu şeyler.
Öyle öyle.
Biz eskiden giyerdik, şimdi hep geri modaya gir. Bu kaç lira ki?
Böyle pantolonlar da hep oluyor ya.
Çok tatlı bak.
Güzel. Aşırı tatlı.
Şu kot rengi alırsan şu kot rengini alırım ha, yirmi euro.
Benekli benekli duruyor. Ay nasıl güzelmiş.
Hadi ben bunu alayım ya.
<laughs> Annem bugün shopping shopping yapıyor.
Ama bu gömleği kısa mı acaba? Benim shopping yerim nere olabilir? Pazar olabilir kızlar.
Bakalım. Kısa mı ki bilmiyorum ki.
Yo, boyum kısa ya, kurtarırım ben diye düşünüyorum.
Yani kısa boyun.
E, belki Größe ist das?
Standart.
Standart mı bu? Ha, beden aynı diyor.
Hı hı.
Şu renk güzel ya Rümeysa.
Evet.
Yok, numara bak abla.
<laughs>
Bir numarası var.
<laughs> Numara var mı?
YouTube, YouTube.
Ha, M L.
Oo, daha <laughs> YouTube çekiyoruz.
Evet bak şuna el salla, çekimdeyiz. <laughs>
<laughs>
Tamam, bunun
YouTube'muş.
Evet.
YouTube'muş evet.
TikTok dedik.
<laughs>
<laughs> Dur şunun bu maviden bir tane mi kalmış kardeş?
Ha, orayı da çekeyim. Abla ayıpsın.
Evet.
Şöyle turluyoruz.
Bir tane mi kalmış?
Vallahi türleri elbise bol. Güzel güzel.
Hitap edenler var.
Evet. Herkesin zevkine göre tarzlar var. <laughs> Alacaksın mı onu?
Alacağım da. Yok olur.
Olmazsa değiştiriyoruz.
He.
Pantolon olur, gömlek de bilmiyorum kısa olmazsa iyi.
Şey yaparım.
Okey.
E, aa, bu yanlış mı? Bu bir X large.
Bunu sen yiyorsun, bunu sen.
Ha tamam. Bunlar böyle dar kesim ya, öyle iki X large yerine bakma abim, bu kadar büyük giymiyorum aslında da küçücükler.
Evet, küçük.
He, ama olur Rümeysa.
Olur olur.
Altına şey giyerim.
Aynen.
Böyle hani uzatıcı giyiyorum ya. Tamam bunu.
Ay ya voll. Ondan güzel olur.
Ana seni
Ne güzel elbiselerin oldu. Hadi iyisin. <laughs> Hadi iyisin canım.
yani bin yüz euroya kurtarıyor.
<laughs> Vallahi. Takı standı da varmış. Hmm, çok tatlılar. Ay bu da çok güzelmiş. Bunlar kararmıyor. Edelstahl.
Aynı anda iki kişinin
Çok güzel.
Baksana nasıl güzeller.
Takılar mı var?
Şu renkliye baksana. Bunlar Edelstahl, kararmıyor.
Ay. Allah Allah. Alayım mı sana onu anne alsın?
Yok kız, ben alırım istesem.
Pazar hediyesi.
Benim çok takım var ya.
He, Ali şurada çok tatlı duruyorlar.
Ama güzel. Evet.
Ha bunlar kararmayan aynı bunun gibi.
Evet, Edelstahl.
Bunu var ya ben Shein'den aldıydım. dört senedir kullanıyorum.
Oo.
<laughs> üç euroydu.
Kararmamış.
He.
Baya tatlı duruyor.
Aynen. Ha, o tarafta da var mı?
Dur oraya da bakayım. Evet. Hı, şunlardan var. Bunlar her yerde var.
Ha bunlar
Bu arada bu yosun yaprağı olarak geçiyor. Çoğu bunu şey işaret olarak sanıyor ama öyle değil ya.
o farklı şey. İşte nereden ne çıkaracağını bilmiyorlar abi.
Evet.
Siz kardeş misiniz?
Yok.
Kardeş değiliz annem. <laughs> Ama herkes öyle sanıyor. Herkes ablam sanıyor valla.
Genç duruyor diyorlar.
Öyle gerçekten.
Gerçekten yaşınızı göstermiyorsunuz.
Hiç göstermiyor.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Kaç yaşındasınız? Bizi söyleyebilirsin.
kırk yedi, kırk yedi yaşındayım.
Saklamıyorsun.
<laughs> Yok saklamıyorum.
<laughs> kırk yedi.
Yaşlı nasıl saklayak değil mi?
Aynen.
He, Rabbim vermiş yaşlanacağız genç olarak.
Ana çocuklar, ana çocuklar zamanında saklayacak bir şey yok.
İyi maşallah.
Vallahi kardeş gibiyiz arkadaşlar.
Ama yok gerçekten hiç yani şey yapmıyorsun.
Bunlar da tatlı.
Büyük kız. O burada kalıyor, onu ziyarete geldim.
Nereden? Türkiye'den mi geldin?
Yo yo şeyden Braunau tarafından.
Ha.
Ben de story çekeyim bari.
Evet.
Ben videonu çek. Sen çocuğu ağladı şimdi böyle.
Tesettürlülere, tesettürlülere güzel kıyafetler var gerçekten pazarda.
Ben şimdi story'de kızlara şey atayım. Bakın gelir gelmez pazara geldim. Kız nasıl güzel ucuz elbiseler var. Ey kardeş çekil. Şöyle şu şey bollar giyiyorlar ya on beş lira Nurşen.
Onlar da güzel.
Nurşen diyordu bana al diye.
Nurşen.
Vatandaş pazara geldik.
Evet, şimdi sebze pazarına geçiş yaptık.
Vatandaş pazara gel.
Sebze meyve. Ne varmış?
Üzüm de alak dedi.
Üzüm.
Ha.
Lila üzüm mü?
He, siyah seviyor.
Ay şunlar da güzel biliyor musun?
Şurada da alak bir euro diyor tası.
Evet.
İki tane alalım ondan.
Şundan mı?
He.
Hı hı.
Çok güzeller.
Aynen.
Kız pazar eşyalarını acayip severim.
Evet. Şunu alalım.
Ha, her şey bir lira. Bunu alak, bunu alak.
Bunu alalım.
Bak şu, şundan da ver bir tane. Bunu da seviyorlar.
Şu mu?
Aynen.
O, o bir elli abla. Bunlar bir elli.
Ne bir şey olmaz.
Aha olsun alak.
Tamam.
Şundan da bir tane ver.
dört euro oldu.
Bu iyi mi ki?
Evet.
Ben bilmiyorum ki.
Onu ayrı koyacağız.
Dur şunu, şunu alak.
Ha, tamam.
Bir şey olsun. Bir de şundan da alak.
Tamam, onu ayrı koyacağız. Aa, plastik olsun mu bu?
Olsun olsun hadi ezilmesin diye götürün.
Şey, yeşillikler alacak mı buradan?
Daha onlar da alacağız.
Şimdi alalım.
Şöyle akşam ne yaparız biliyor musun?
Şimdi ne oldu?
Şimdi alalım mı?
Ee, alacağız.
Şuradan.
üç, dört, beş euro.
Burada mı sizin?
Yo onlar başka.
Bizim kırmızı şey kırmızı.
Ha tamam. beş euro mu?
Dur dur bende var bu.
Tamam, hayır düz var bende anne.
Dur kızım bende var bu.
Kız vardı düz.
Sen de bu tarafa şey diyorsun kızım.
İyi, tamam.
Elde kamera var ya.
Keşke şu Tragetasche getirseydik ya.
İşte dedi, onu diyorum. Getirseydik her şeyi büyük büyük koyardık.
Evet. Gel.
Her pazara geldiğimde unutuyorum.
Yeşillikleri alalım mı buradan?
Yeşillikleri alalım.
Aynen. Nane alalım, maydanoz alalım.
Yeşillik alak. Şöyle.
Hmm.
E, bakın taptaze.
Nane. Çok güzel.
Pazarda hayat var işte. Hayat var. Yeşil soğan da ver. Ben damadım çok sever yeşil soğan. Zwei nehmen zwei Zwiebeln.
Nehmen drei Zwiebeln zwei Euro.
Gib drei.
Abo, kim yiyecek?
Üç tane yeriz biz. Akif'le kart kart yeriz.
Ay.
Bundan da alak mı? Çok güzel görünüyor.
Aa.
Gibst du diese auch.
Nehmen drei zwei Euro.
Drei çok mu?
Ah, zu viel, zu viel.
Drei ist so viel aber.
Ja, ja.
Yemezler ki kardeş. Nehmen.
Kimse mi?
Eine genug.
Eine genug?
Ja ja. Diese nichts viel essen.
Wie viel?
Dur bekle, marul da alalım.
Marul mu? O güzel değil gibi sanki.
Oo Rümeysa.
Ha, güzel. Sadece kirli.
Nasıl kıyar da bu güzelle güzel değil.
Doğru, yok güzelmiş, pardon.
Çamur var. Tam has topraktan geliyor.
Doğru. Evet.
Nehmen, nehmen diese auch.
Güzelmiş güzelmiş, lafımı geri aldım. Anne. Wie viel?
Sechs Euro fünfzig.
Hah.
Bak bir sürü eşya aldım.
İşte hepsini nereye koyacağız? Keşke büyük çanta getirseydik.
Ben taşırım. Yeter ki pazar olsun. Çilek de aldım.
Çilek de aldık.
Abi burada da bir liraymış çilekler. Ondan daha mı güzel?
Aa, o daha büyük.
<laughs> Oradan da alak bir tane.
<laughs> Onlarınki daha büyük.
Dur gel bakalım. Aa şu süs kartofi değil mi?
Evet.
Tatlı patates var ya kıza, Türkçesi ne ki onun adı?
O da güzel. Tatlı patates işte. Evet.
Aa şeyler bunlar da güzel oluyor. Tuzla yiyor. Badem biliyor musun bu?
Bu limet de.
Bunlar badem.
Badem.
He, Can seviyor bunları.
Ha.
Can pazar günü alırsa getiririm.
Taze badem.
He. Tuzla yiyor.
Pazar günü yok herhalde. Hafta içi sadece.
Yok. Haftaya Sonntag auch pazar.
Nein.
Ya.
Nein, nein.
Samstag schon aber. He, cumartesi alırım sabah.
E siz bence gitmeyin. Hafta sonu burada durun. Hafta içi gidersiniz. Hayır, çok değil. Salı günü gidersiniz.
Salı bu.
Pazartesi geliriz. Şeye. Ya da eğer durmazsan pazartesi gidersiniz. Ama pazar gitmeyin çünkü bir şey yaparız.
Kim yapar?
Yani bir yerlere gideriz ya hafta sonu.
Şimdi Can dedi pazar boş da.
Biz sorarız. Saatlerini sorarız.
Ya bir bakarız gidip pazara.
Çünkü günler hemen geçiyor. Al bak çarşamba.
Dedi. Neyse.
Hemen gidiyor.
Bal var, başka ne var? Oo da pazar büyük. Bugün büyük pazar açılmış.
Tabii.
Kızlar demek.
Hep böyle.
Hayır, cumartesi günleri bu kadar büyük değil.
Ha, cumartesi.
Pazartesi demek ki zepse pazarı oluyor. Bunu anladım.
Yo, hafta içi hep böyle. Aynen. Bura hafta içi hep var öğlene kadar.
Şöyle arkaya doğru biraz doğru ya da hiç girmeyek mi?
Girmeyek o tarafa bence. Aldık zaten.
Aa, ıspanak alalım mı?
Ispanak.
Ispanak yemeğini seviyorsunuz.
Alalım. Aynen.
Alayım da.
Yeşil fasulye de aldık. Hangisini yapalım?
He, onu da yap. Hepsini yap.
Bugün tavuk da yapıyoruz.
Tavuk doldururum.
<laughs> Ay.
Yo, ıspanağı böyle üstüne yumurta da kırıyor, seviyorsunuz.
Evet, yo güzel.
Börek yaparım size belki.
Aa evet.
Gallor.
Yo her türlü yenir yani.
Ha?
Alalım.
Bak şöyle, şöyle. Ha bu ekşi ot.
Dereotu da güzel duruyor.
Bu ekşi ot. Aa şey çok güzelmiş.
Ha ekşi ot. Frank soğanı.
Çok güzel.
Evet, Schnittlauch.
Ay bir tane de bundan alak. Neyse dayanamıyorum.
Alalım.
Her şeyi alıyorum pazarda.
Alalım.
Bak bura, bu benim akşam yedim. Akif diyor ya anne o ne? O sarımsak.
<laughs> Ay evet.
Bir tane Bunu yiyorlar. Şey, e, evet ekmeği ama çiçek gibi yapmışlar.
Evet. Ekmeğin arasına <laughs> koyuyorlar.
Ne güzel yapmışlar ya kral.
Çok tatlı. Aşırı güzel yapmışlar.
Bak şurada piyalar da beş lira yapmış.
Evet.
Niye onu öyle pahalı yapmış?
Bu.
Bak taze cevizler de çok güzel duruyor.
Hmm. Vallahi ellerimiz kollarımız doldu arkadaşlar. Baya güzel alışveriş yaptık.
Çok elimde poşet bir şey olmaz ama hafifler kızlar.
Vallahi. Aynen hafif.
Hep sebze, yeşillik.
Gemüse. Hı hı.
Ee,
Vallahi bütün standlar güzel.
hep
Hı hı.
buyur vatandaş Türkiye'de bağırıyor, gel vatandaş gel.
Aynen.
Bir de şarkı söylüyorlar.
<laughs> Türkiye gibi zaten.
Ay Türkiye'ninkiler daha eğlenceli ya.
Yani.
Bir yerde bir türkü söylüyor.
Aynen.
Maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Çıkıyoruz.
Maşallah'ı da bize diyorlar herhalde. <laughs>
<laughs> Ay anne.
Aa bak bak sepet Rümeysa. Bir, bir adamın ama kendime şöyle bir şey alırım yemin ederim.
Ay. Alayım mı bir tane? Yüz. De kullan kullanır mıyım?
Ama biraz büyükler işte. Baş.
Aslında Lidl'e giderken kullansam ne olur ki?
Sen mesela Mirzoş'u parka falan götürüyorsun ya.
Ya parka götürmem de. Ya Lidl'e gidince olmaz mı?
on beş lira.
O çok küçük anne, ona ne sığacak?
Aa şu güzelmiş şu siyah.
Şu siyah iyi bence.
Vallahi Allah ne olacak?
Ya.
Ben Alisa hatırlıyor musunuz? Küçükken ben hep kullanırdım.
Bana hep yazıyor takipçilerim şey kendine araba al diye.
Bakın bir iyi mi diye. Oo vallahi çok iyi.
Bir tane alayım ben kendime ya. Niye biliyor musun? Ben bazen çoğu zaman hafta içi de alışverişe gidiyorum ya.
Vallahi güzel. Acayip.
Çok ağır şeyler alıyorum, taşıyorum.
Bunlar çok sağlam çıkıyor.
O yüzden bu iyi olur.
Ama hangi şey iyi?
Şu siyah iyi bence ya. Sade <laughs> olsun en azından.
Bu çiçekli temelli de.
Hem de alışverişimizi koyalım şimdi.
He. Ha gel içeride de var.
İçeride de var.
Bak.
Hı. Sepetimi de almış olurum. <laughs> Ya siyahlı iyi bence.
Ha, sade siyah iyiydi dışarıdaki.
Ya nehmen wir einfach schwarz.
Hast du von Schwarze noch von draußen? Oder gibt es nur diese?
Getirsen o siyahımı.
O ama kallı değil mi? Arkadaşlar bunu almaya karar verdik. Sadece on iki euro resmen. Tam da sığdı. Ne tatlı oldu.
Bana da uydu.
Bir sürü alışveriş var içinde.
Aslında daha çok sığar da biz öylesine attık içine.
Yani.
Sen bunu günlükte kullanın kendine alışverişine.
Evet, alışverişe gidince kullanırım.
Ya o siyah da güzeldi de.
Zaten aslında almak istiyordum da bir gelip şey yapmamıştım, bakmamıştım.
Sade renkli de o da çok büyük sana.
Evet, o büyüktü ya, bu iyi.
Sanki sen kaç kişisiniz yavrum?
Yani yo yo iyi şimdiki.
Şimdi ben böyle yeşillik çok kaldı.
Önce şu siyahı alacaktım da vazgeçtik. Gerçekten büyükmüş ama bayağı büyükmüş. Bu tam iyi. Bak pazar arabası. Deseni, deseni de tatlı.
Benim kadar neredeyse. He, bak ne güzel.
Çok güzel.
Arada park marka Mirzoş'un oyuncaklarını da koyup götürebilirsiniz. Rümeysa.
Ee, bakarız. <laughs> Evet.
Bin bin bin. Ben arkadan çeksene.
<laughs> Ne güzel işte. Taşımaya gerek yok.
Story de yap böyle Allah'ını seversen.
<laughs>
Kızlar gitsin ya.
Şu karşıdan bir markete gideyim. Salçam yok, salça alayım.
Salça alalım. Ondan sonra bir kahve içeriz.
Aynen, oturalım bir yere. Sonra da daha diğer yerler var.
Bunu, bunları eve bırakırız.
Ha, bırakırız evet.
Şimdi kendimize taşımayak soğanımızı falan.
Yani bence de.
Pırışır ya, hava çok sıcak.
Evet. Hadi gidelim. Evet. Şimdi
Şimdi olmazsa olmazı bu pazara geldiyseniz bu Arap ekmeklerini de mutlaka almalısınız.
çok güzel koktu ha.
Şimdi niye almalısınız? O kadar yeşillik almışım, neyle yiyeceğim?
Evet, doğru.
Semmelin arasına mı koyayım?
<laughs>
Olmaz. Bir de köy ekmeğimi pişireyim, o da olmaz.
Ay. Ay baksana, çeşitler bir sürüymüş.
Tatile gelmişim. Bir de var ya biz burada bir canla e, Adana yedik. Aşırı lezzetliydi. O taptaze sıcak ekmeğin içine yaptıydım.
Vallahi. Ay.
Şimdi duyuyorum sizi. Duyuyorum. Bizim ekmeğimizi tutmaz diyorsunuz. Şşt, vallahi çok güzel.
Ha, güzel gerçekten.
Gelin. Bak ya Adana'sı yapıyor. Gel gel. Taptaze böyle sıcacık yap.
Ha, burada da varmış pazar arabası. Ekmek.
Aa, burada da pazar arabaları varmış ya.
Evet.
Buradan kaç liraydı?
Bizimki daha güzel, boş ver.
Aynen.
<laughs>
Diyor fiyat, oo bu da pahalıymış. Biz on iki euroya aldık.
Evet, biz çok uygun aldık.
Bu da otuz beş euro, on sekiz.
Hmm.
Bu da marka koyan bir şeyin markası.
Evet. Şurası sıra bekleyelim bakalım.
Evet, dur be. Bak dört elli. Dürüm. Nerede bulacağım?
Aa, yani.
Alo. Machst du mir bitte so drei Stück? İki mi? Achso, hast du keine andere?
Şu camdaki neydi?
Bunlar da ama onlar bitmiş ya, şey, bunun hamurunu açmışlar.
Bu dürüm değil.
Yo, bu bak.
O mu?
Bunlar ama sıcak tabii, şimdi bitirmişler bunun hamurunu.
Tüh.
Şunu açıyorlar.
Keşke ilk buraya gelseydik.
Ama yine ılık daha. Ne mistraydı drei.
Tüh, bende bozuk vardı. Sen kamerayı tutma.
Dur ben. Ya, dur ben bende vermiyorum. Sen kamerasını elinde bırakma. Habt ihr das jeden Tag oder diese Brot?
Çok uygun bir de
Wie viel?
fiyatları.
Sıcak olsaydı tabii.
Sıcacık o. Her, her geldiğimde adam sıcak yapıyor bile hemen yiyorum.
Tüh.
Pek yapmıyor galiba. Demek ki saç, saç hamur yapıyorlarmış burada.
Hepsini satmış. Evet.
Ya da bizi kandırdı. O da olabilir.
<laughs>
Yani hamur yapmak için şundan yapıyormuş. Bu hangi ekmek? Bunun tadına hiç bakmadım.
O Fladenbrot.
Gel.
Dur ben süreyim.
Dur ben alayım. Kızım ben özlemişim.
Kız dur. <laughs>
<laughs> Ha şu sinirlere bir bak. Rümeysa. Aslında insanın gözünü alıyor. Ha. Şunları gör.
Evet.
Sinirlere bak. Ha. Oo.
Ne için?
Sunum hani yapıyorum ya yemek bazen siniyle şeyle ortaya gelsin kaçıyorlar ki bunlar.
Ha, evet.
Altı euro mu? Ama mesela bugün tavuk dolduracağız ya akşam yemeğini.
Hmm. Evet. Benim var mı hiç, yok galiba.
Şöyle. Yok işte böyle şeylerin. Aa, üç euro mu bu?
Tepsi. Evet.
Şu elvan bunun bu koktu.
Gold da sekizmiş.
Bu da sekiz. Altınlı istiyorsan altınlı al.
<laughs> Cafcaflı.
Ay şunlar bu. Şu çok ince.
O çukur.
Yok çukurlu iyi de şunun malı güzel. Şu kaç lira ki? Şunu alsak sana.
Yazmıyor mu? Ben ne yapacağım ki?
Yok ben geldim de lazım.
<laughs> Sen geldiğinde lazım. Ay anne. Çok yerim var ya.
<laughs> Yok kız bu yazlık sana yok. Şimdi bu tavuğu dolduracağım. İçi ortasına indireceğim bulgurla.
Ha.
Kaşıkları kenarlarına ekmek.
Oo. Oo. <laughs>
Kardeş, wie viel kostet diese?
İçeride içeride.
Adam nerede? Ana şey
Neyse hadi alayım.
Wie viel kostet diese?
Canlar biz pazardan çıktık. Ay ışık da buradan nasıl güzel.
Vallahi
Pazardan çıktık. Alışverişi eve bıraktık. Ee, biraz daha oturduk. Biraz atıştırdık. Pazardan aldığımız yeşillikleri yedik.
ben bir yarım dürüm yaptım.
Ekmek yedik.
Yeşillik doldurdum içine.
Evet. Çok güzeldi anne. O kadar taze, o kadar lezzetliydi ki ben bundan sonra hep gidip alırım vallahi, erinmem.
Vallahi şimdi kendine gidip hep oradan alsan niye marketten alıyorsun?
Vallahi. Şimdi çıktık tekrar.
Mesela sen e, Mirza Şokula bırakıyorsun ya hep açık o saatte.
Evet açık.
Al gel eve.
Aslında hep niyetleniyorum da şey yapmıyorum. Ama giderim.
Alışkanlık yap, pazar çok güzeldi.
Aynen alışkanlık haline getirsem iyi olur. Şimdi geldik. Kahve içeceğiz. Ayda'dayız. Hemen Kolumbus'taysa buralar full inşaat olduğu için gözükmüyor. Ee, bir kahve molası verelim, sonra devam bakacağız.
Ben bir tane yeni kahve gelmiş. E, e, İspanya lattesi diye.
Spanish latte. Aynen İspanyol.
Orada da yazmışlar ki Saudi Arabistan'da keşfetmişler o kahveyi.
Aynen.
Onu da alıp buraya getirmişler.
Bakalım. Sipariş edelim.
Bakalım nasıl.
Evet.
Evet e, kızlar. Şu ha şu Arap e, Spanish'in tadı gerçekten aşırı derecede lezzetliymiş. Ben soğuğunu aldım.
Evet.
Sadece sunumunu beğenmedim.
Çok güzel.
Çirkin sunum yaptım.
Aynen. Yani pipet hiç olmuş mu burada? <laughs>
Cam pipet alın ya. Koskoca restoransınız. Bir de evde bir de ben böyle buzları doldururum. Üstüne kahve köpüğünü taşırıyorum.
Ya. İşte her şey aynı değil. Benimki de burada.
Şu, şunlar da koyasa tüm resmen halk lokantasının şeyleri, tabakları.
Ama pastası çok güzel. Hmm.
Ay, şey, esnaf. Neyse, e, şöyle bir pasta istedik. Rümeysa'yla beraber yiyoruz. Rümeysa'cığım evde e, ben bol yeşillikli ekmeğime laf etmişti.
<laughs>
Anam demişti ben senin gibi şey yemeyeceğim. Kendine knäckebrot yapmış ve sağlıklı. Şu an yediği şeye bakar mısınız?
Ama yok, kahvaltım işte hafif olsun dedim ki şimdi yiyeyim diye.
Bak şu koca şekeri yiyecek şimdi. Burada şeker var. Onu ben yemem.
Hmm, tam benlik.
Acayip seviyorsunuz. Nasıl seviyorsunuz? Ama bu güzelmiş.
Vallahi acayip güzel. Çok sevdim pastayı.
Ee, gelirseniz bundan alın.
Cremeschnitte zaten meşhur Cremeschnittesi.
Hmm. Bir de soğuk getirdi buzdolaptan, daha lezzetli.
Hı hı. Dondurma gibi olmuş.
Ama bunu sevdim.
Evet, o da güzel.
Normalde dışarıda latte falan sevmiyorum.
Ya. Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bol sohbetler.
Bol sohbetler olsun. Ha, sohbetli partilere hoş geldiniz.
Aynen. <laughs>
Ben okulda makarna çorba yedim.
Hı. Hı, afiyet olsun.
Çorba yenilir mi? İçilir içilir.
Arkadaşlar annem eve gitti. Biz gezdik ettik. Şimdi çocuklarla parka geldik.
Pamuk şekeri Ben de bunu yemek istemiyorum.
Tamam annem, açacağım. Ama bitir.
Ben yiyorum valla.
İyi hadi sen.
Ha, ama bu, ben hastayım.
<laughs> Hasta mısın? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Ne diyecektim? Azadımı aldım çünkü heves ediyordu.
Seninkini açık mı?
Zeyt Mirza'yı e, beraber aldık.
Açık mı?
Şimdi parktayız. Birazdan çocuklar güzelce oynasınlar. Biraz atıştırdılar da ekmeklerinizi niye yemediniz? iki üç ısırık almışsınız, bırakmışsınız.
Ama ama güzel yemek.
Neyse yerler, biraz oynasınlar.
Peki
Bir saat oynayın, eve geçeriz sonra. Bakalım.
oynayıp elimi
Canlar biz tekrardan eve geldik. Biliyorsunuz parktaydık. Annem de tüm meyveleri, sebzeleri güzelce yıkamış. Gidip gidip yeriz şimdi.
E işte yiyin de bunlar hemen çürüyor ya.
Evet.
O hani kötü dediğimiz çilek var ya, onun tadı daha çok güzelmiş. Öbür, demek o güzel görünen hormonlu, bizi kandırmak için makyaj yapıyorlar.
Vallahi. Ha. Bu güzelmiş ama.
E onlar işte küçükleri o.
Aferin.
Ama üzüm çok güzelmiş. Her şey ben bunu dışarıda bıraktım. Marulu yalnız tüm yıkamadım çünkü marul çabuk çürüyor tüm yıkarsan.
Evet doğru. Ama yeşilliklerimi de tüm yıkamış, poşetlemiş.
Onları doğrarım. Ve onları poşetledim.
Çok güzel.
Tavuğumuz da pişiyor.
Evet. Bugün tüm tavuk yiyeceğiz. Şu an gösteremiyorum da üstüne böyle.
Nasıl şöyle haşlanıyor.
Kayınvalidem vermişti. Kendileri e, kesmiş bunları.
Ev tavuğu. O da güzel işte, işte elle kesiyorlar ya.
Ev tavuğu. Evet, içi bulgur doldurmuş annem.
Ses gelirse bilmem artık.
Akşam yeriz. Bir şey olmaz. Oo. Narin Hanım yapıyorsunuz bu sporu.
Narkın mırışıkı.
<laughs> Mirişk mi?
<laughs> Mırışk.
Öyle miydi?
Mırışka kıdraş.
Kürtçe'de.
Kürtçe mırışk ya.
Mirişk tavuk.
Şimdi bak, şimdi bak, bak.
Bugün aldığımız tabağımız.
Evet. Bunun içinde de bulgur var ama o bulgur hiçbirimize yetmiyor zaten.
Evet ama bunun içindeki daha güzel tabii.
İşte o çok lezzetli. Onun için dövüşüyoruz hepimiz. Onu buraya koy.
Aslında çok kişi değiliz ya, dövüşmeyiz belki.
Geç Akif'e yetmez ki bu makarna da.
Hoppala yardım etseniz.
Ay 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 ay.
Kameracım bir yardım, bir elinizi değdirseniz. <laughs> Şöyle indirdik buraya.
Kameracı da pek beceriksiz dur.
Az bir şey de tereyağı eritiyoruz kızlar.
Şurayı silelim.
Sileceğiz. One minute. Keşke şu an ne lazım bize biliyor musun?
Hı.
Konça diyorlar ya, köy sinisi.
He, evet.
Yerde. Ha.
Aa.
Dur şimdi tereyağını da dökeceğim üstüne. Bir güzel olacak.
Zeynep bak şuna.
Mimi bak ananıza tavuk yapmıştım. Mırışık yapmışım size, mırış.
Anneannem ilişki yapmış.
Ya. Karpuz var, çatal kaşlar siz götürebilirsiniz.
Zeyd bu miliş. Ben ha ha kötü.
Mirzoş sen de karpuzu götür. Al, boş gitme. Mini Yozgat gel buraya. Ne oldu?
İyi.
En güzel sahnemiz.
Hmm. Biraz daha kızarabilirdi ya da.
Hmm. Çünkü pilava falan yo iyi böyle. Ee, pilava falan kesinlikle yağ koymadım ki en son böyle tereyağı dökeceğim diye. Heh.
Nasıl güzel.
Muhteşem oldu.
Ellerine sağlık.